Sağ ol kardeş, hoş geldin. Sağ ol Eyüp kardeşim, teşekkür ederim. İneklerimizi yayılıma çıkarttık, hava güneşli. Bunu ben kimsenin gelip geldiğini göremiyorum. Bu ne biçim iş ya? Hoş geldiniz, teşekkür ediyorum. İftara kadar ineklerimizi bir yayalım dedik ya. Geçen çektiğim videoda inekler çok kötü gözükmüş, çok zayıf. Ama bugün böyle ters güneş oldu da. Bir dakika şöyle geçeyim. Ben kimlerin geldiğini görüyorum. Yayın yapıyorum aslan emmi, izle oradan. Hani tavuklar nerede? Geçen videoda çok kötü gözükmüşler, küçük gözükmüşler de. 6 kişi var herhalde. Her giren bir beğeni atsın arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden. Kardeşim daha açılmadı. Çorum Hayvan Pazarı bir açılsa gideceğim ben de. İlk hafta gideceğim, Çorum'u gezeceğim inşallah. Bunlar gebe ineklerimiz. Çorum da açılmadı. Şu an hiçbir yer açılmadı. Çok teşekkür ediyorum beğenen arkadaşlara. İneğimizin doğumu çok az kaldı arkadaşlar ama hala doğmadı. Geçen video çekmiştim bu inekleri de, o zaman çok küçük, çok pis duruyorlardı inekler de. Şimdi güneşe çıkınca güzelleştiler. Şöyle biraz da kendimi de göstereyim. Güneşten gözümüzü açamıyoruz da. Şunun zevki bir başka. Bak şimdi oturacaksın, izleyeceksin. Bunu böyle iftara kadar izleyeceksin. Oy ağzınızı yiyeyim sizin. Ha, babam geliyor. Babamla bir röportaj yapalım. İyi yayınlar dilerim. Ne güzel ot var. Hava mis. Biz kargış donuyoruz. Sağ ol Samet kardeşim. Teşekkür ederim. Hava çok güzel gerçekten. Burada bizim kapımızın önü. Şura bizim ev. Çıkaralım dedik de çok keyifli bunları izlemesi böyle. Bunların mikrofonu takacaksın.
Gidiyorum Harun abi, gidiyorum. Bunlar böyle güneşlensin dedik abi. Doğumlarına çok az kaldı da. Biraz güneş alsınlar, D vitamini alsınlar dedik. Vallahi ilk defa canlı yayın yapıyorum da. Canlı yayın da güzelmiş. Instagram'da yapsam bu kadar adam gelmez. Babamı çağırayım da onunla bir röportaj yapak ya. Aleykümselam, teşekkür ederim, hoş geldiniz. Keşke bir de gelenleri görebilsem, sadece yorumları görüyorum. Ha, 22 kişi oldu. Şurada bir doğum yapsa canlı yayında ne kadar güzel olmaz mı? Doğumuna hiçbir şey kalmadı. Şu 22 kişi birer beğeni atarsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi beğeni atarlarsa canlı yayını daha fazla kişi görür. Kızım ne zaman doğacaksın? Bunun çok gecikti ya. Bunun 9,5 ay oldu. Hala doğum yapmadı ya. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Amasya Suluova burası. Vallahi Harun abi biz de öyle diyoruz. Her gün aynısını söylüyoruz da. Abi inek ilk geldiğinde hiç böyle sarkma falan hiçbir şey yoktu abi. Memelere baksana, kıpkırmızı memeleri. Doğumuna çok az kaldı da. İnşallah, doğru diyorsunuz. Acelemiz yok bizim de zaten. Geç olsun güç olmasın. Sağlıklı olsun da. Dana ile geliyor bayağı bir. Yaylım yeri ahıra ne kadar yakın? Şimdi burası bizim oturduğumuz ev. Yaylım yeri ahıra da hemen şu çatısı gözüken yer bizim ahır da. 100 metre falan ileride. Nasıl? Gres yağı mı süreyim? Nasıl gres yağı anlamadım. Aleykümselam Bayram Ali abi, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Vallahi abi biz de öyle tahmin ediyoruz. İnşallah. Erkek doğurur inşallah, bakalım nasip. Ya bunları böyle oturacaksın. İftara kadar izleyeceksin. Çok keyifli. Ha, anladım. Kızım nereye gidiyorsun? Poz versene bana. Sağ ol Yakup abi, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Canlı yayınımıza beğeni atalım arkadaşlar. Herkes görsün. Babam bir şeyler konuşuyor da.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Bu o birinin annesi. O küçük kız. Lara ismini oku abi. Lara kardeşim merhaba. Hoş geldiniz. Ahmet abi kolay gelsin kardeşim yazmış. Teşekkür ederim. Hoş geldin abi. Bak ne kadar güzel yayılıyor bak. <laughs> Ahmet abi bu ineğimizi biz normalde ben satmak istemiyorum da babam dün kendisi bir satma kararı almış. Baba yayında seni çağırıyorlar. Seni çağırıyorlar. Bir fiyat soruyorlar. Az baksana. Abi bu büyük olana fiyat soruyorlar. Az gel, öyle olur mu öyle oturduğun yerden? Ya az gel, soruyor adam, gel az. <laughs> Burası Amasya Suluova. Ben bilmiyorum, ben konuşmam. Teşekkür ederim Lara kardeşim. <laughs> Abi ben isteyemiyorum da. Babam 180 lira diyor. Erkek doğacak diyor. %1 milyon. Adam diyor ki dişi doğarsa diyor 150'ye verirse alırım diyor. Nereden biliyorsun?
Ben biliyorum abi. Bu yüzde milyon erkek. O da %200 milyon.
Biri arkadaşlar, biri milyon, %1 milyon erkekmiş. O biri de %200 milyon erkekmiş. Bence şu büyük olan dişi doğacak, o biri erkek doğacak da. <laughs> Biri yazmış ki artık patron sensin, baban minibüse çıksın yazmış.
Niye?
Ne bileyim <laughs> geçen bir video çektim ya artık mallara ben bakıyorum diye.
O işte bitti demedin mi?
Adam yazmış ki baban çok ister şimdi anlamak yazmış.
Ne anlamak?
Çok ister baban diye.
Ne yapacağız? Kolay gelsin Serkan. Aman dur oğlum.
150 liraya Broadway var diyor. Broadway alırım 150 liraya. Burada da şimdi rüzgar başladı ya. Ses cızırtı yapmasa bari.
Allah buraya bir 15-20'den iğne al ya.
Hadi. Ha. Kız nereye gidiyorsun? İşte.
Buradan bunlar yayılacak.
<laughs> Ali abi. Mala valla ben bu işten bir şey anlamadım ki Ali abi. Mala da ben bakıyorum. Minibüs benim adıma da. Minibüse de ben çıkacakmışım. Mala da ben bakıyorum. Şunların önünü keseyim. <laughs> Yok Ayşe abla hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Dur. Şşt.
Afiyet bak, niye yaylasın?
Kızım nereye gidiyorsunuz siz?
Pis demek yok. Koyduk mu?
Buranın otunu beğenmediler herhalde.
Bağlar yayıldı ya.
Bunlar hala... Hocam bunlar neden doğum yapmadı? Bunlara bir bakalım. Bir canlı yayına veteriner geldi de.
Dur.
Geçen bir de yazmış bunlar bir veterinere göster. Bunlar da bir sıkıntı olabilir diye.
Aa Mustafa Bey. Alo.
Çünkü bayağı bir gecikti doğumları.
Sen misin? Apo. Ha lan oğlum ne kadar benziyor sesleriniz ya. Dur tamam.
Dur. Yayılmıyorlar ki. Buranın otunu sevmedi bunlar ya.
Vallahi al inekler gidiyorum ya. Şey, yarın sabah geleceğim ya.
Aynen hocam biz de öyle düşünüyoruz da. Doğumu gecikti. Ama bayağı bir sarkma var. Kızarıklık çok fazla. Hani belirtilerin hepsi.
Ne zaman gidiyorsun?
Tamam.
Tamam senin araba var mı?
Arda kardeşim çok teşekkür ederim. Hoş geldin yayınıma. Arkadaşlar yayında olup beğenmeyen varsa beğenirse güzel olur. Yayını herkes görür. Daha fazla kişi katılır.
Saat 11'i bulur bizimki.
Şu inekler yayında bir doğum yapsa ne güzel olur.
Ramazanlık ya mala bakıyor. Biraz duramıyor. Acelesi yok.
Şimdi babamı biri aramış da.
Hadi dur gitsinler aşağı.
Bunlar burada yayılmıyor ya.
Ya sıkıntı yok ya gidelim de.
Biri aramış da mal varmış. Yarın onlara bakmaya gidecekmişiz.
Para durumumuz sıkıntılı. O yüzden de ben bu arabaya gidiyor duymuşsundur. Minibüs falan aldı hava saati.
Mustafa abi teşekkür ederim. Hoş geldin. Reis maşallah subhanallah bereketli olsun. Sen terapiyi bulmuşsun yazmış. Vallahi abi terapi yine terapi de.
Ya hallederiz abi Allah var var.
Burada yayılmadılar ya. Buranın otunu beğenmediler. Şu aşağı götürek de. Bu otu yolduklarındaki o ses çok zevkli oluyor.
Ne yapalım? O olur olur.
Çok tatlı oluyor.
Gitsinler. İyi bak.
Bir de havada güzel ya. Dur kızım niye böyle inat ediyorsunuz?
Ha iyi. Tanrı altı da var mı? He.
Babam bir inek pazarlığı yapıyor da.
Yok.
Yarın da bir yere mal bakmaya gideceğiz bakalım.
Sıkıntı yok Müslüm. Bizim için sıkıntı yok. Acele para ihtiyacın var mı?
Ya sen ne yaptın lan, sözlenmedin. Abi nereden bulacağız?
Dudaklarımız kurumuş ya.
La oğlum koca. La senin gibi bir adama nasıl kızıyor? Lan bir yerde var da çok. Vallahi bilmiyorum ki. Biz bu şeyde bir köye gittik de.
He bak nenem geliyor nenem.
Güzel.
Kendini çektirmez, onu bir konuştursam hiç anlamazsınız. Azerice konuşuyor da. Şimdi yalanla yere çekiyormuş gibi yapayım. Bak kızacak bana. Bak şimdi bana kızacak. Bakkili. Bakkili seni çekirem. Bakkili seni çekirem. Canlı yayındayım. 3000 kişi var indice. Konuş diyorum.
Şey, ben ne konuşacağım?
Ele konuş diyorum.
Hele vallahi konuşamam. Diyorum.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
İyi.
Ay inekleri çekiyorum ha böyle.
Ha?
İnekleri çekiyorum.
Geri çek.
Eve niye gidiyorsun? Biz de yapsanız iftarı.
Yok, yemeğin var, ana da yer ya.
O zaman biz size gerek kardeş.
Gelin.
İyi hadi güle güle.
Vallahi gelin.
<coughs> Arkadaşlar destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir de kimlerin katıldığını görebilsem göremiyorum ya. Bu inekler nereye gitti ya? Babam gene bir mal pazarlığı yapıyor da yarın mal almaya gidecekmişiz. Bakalım anlaşabilirsek. Aha, bugün de Bayırlı'ya gidiyormuşuz. Bizde mal alma serüveni bitmez.
Emin ol, yemin ediyorum bak ama
<laughs> Biri babamı, bir adamın biri var, babamı sürekli arıyor. Abi diyor gelin yok mu diyor, işte evlenmeyi düşünüyormuş. Babam da her hafta her gün konuşuyorlar. Bak dinle bak.
ben takip ediyorum ya. Ya biri bir oğlan var. Hani Bursa ilgili konuşuyor ya. Bu Burdur'un. Anam tavuk mu var la orada? O ara dedik ya böyle böyle ben dedi. Birine orada dedi o adam o oğlana aşık oldum dedi. Ben ondan ondan sonra anam yok la ben de tavuk mu var diyor.
Küçükken bu bok kuyusuna düştüydüm.
Ondan sonra biz de tamam dedi.
Baba hikayeyi dinle.
Yani arıyor kadın ki ya ben dedi işte Slova'ya gelmek istiyorum bilmem ne bilmiyorum artık oğlanla anlaşamamışlar.
<laughs>
Yani seni de biz bir canlı yayın atarsan Ondan sonra bir yerde nasıl çıkar işte.
Doğru. Doğru diyorsun abi. Gene birilerini uyuşturuyor.
Tamam ben babanı ararım tamam mı Mustafa? Yok yok. Sen şimdi ara de ki yarın geleceğim işte dedim. Ya şimdi he tamam söyle. Şimdi şey bir de insan acıkıyor yol gidemiyor sabah. Şimdi iftar önü var ya biraz insan hemen bunalıyor.
Hava çok güzel maşallah.
Tamam. Yani 10, 12 gibi orada oluruz de tamam mı? Tamam yeğenim hadi Allah'a emanet ol.
Ne varmış orada?
Şey daha sabah aradılar ya. Bir tosun var bir daha bundan birinin.
Tosundan inek mi var?
Tosun inek, kısır inek. Ya orada bir sürü mal var ya. Para yok ki abi bırak ya. Kızlar orayı niye beğenmediniz? Emre? Bu inekler nasıl kötü çıkmış orada?
Videoda mi?
Ya lan hele bu. Bu sene ölü.
Ha şimdi güneşe çıkınca inekler kendini gösterdi.
Abi buralarda yayacağım bu malı.
Orada niye öyle kötü çıktı acaba? Orada dün
O bizim açık ve söyle malı mahveder.
biri yazmış. Mallar kilo vermiş. İyi.
Şimdi mi yazın?
Yok ya, o zaman o video attıydım ya.
Doğru değil o şimdi çıkar çıkmaz. Bir de bunlara sakın bunun kızı deme tamam mı?
<laughs> Dedik bile.
Niye deme biliyor musun?
Niye?
Bak şimdi onun kafan çalışmıyor.
He.
Adam ben buna üçüncü danası diyorum. Kızı deyince inek yaşlı olur.
He. Zaten bu dördüncüye değil mi?
Ya neyse dördüncüye de vardır beşinciye de. Dediğin zaman
Ya işte şeyler. Ne bunların adı?
adam
Cellep mi diyorlardı, bir şey diyorlardı.
öyle gidin orada yay. Lan her yer ot mübarek yaysınlar. Dayı bu şişin bir tarafı iyice azaldı mi?
Bir şey yok, sol tarafta var biraz da. Adam hala diyor ya, baban hala ineklerin fiyatını söylemedi diyor.
Yok ya abi 80 100'e
Duymadı ki adam seni. Dur kızım. Ha.
Bırak bırak ben oraya salıyorum bırak.
E orada ot mu var ki falan, nereye gitsin?
Orada acayip ot var. Bırak gitsin.
180'e 150 mi?
He he.
Adam Broadway alır o paraya.
Ha?
Adam Broadway alır o paraya.
Yok vererek 150 liraya.
Aha bu gidiyor.
Sür sür bırak gitsin sür. Sür. Bak yerlerine nasıl gidiyorlar Tayyip. Hadi, hadi aşkım. Nasılsın Hacı Ala?
İyiyim Allah ondan göre. Hazır varken daha dışarıda yayılı mı?
He he hadi. Gerizek. Baba o. Hadi kızım. Anam oraya. Ayakları kayıyor onun. Oraya biraz bir şey.
Saman dök saman. Paşayı göstereyim biraz da.
Tamam bak. Rahatı gördün.
Benim favori paşa abi.
Bunlar
Paşam ne yaptın? Üstüm başım da temiz de. Bunu bir dahaki videoda tartacağım o büyük olanı. Paşa. Oy. Üstüm temiz, pek yanaşmak istemiyorum. Anam. Ağzını yerim senin, ağzını yerim senin, yer. Geçen gün şuraya oturdum. Bundan iyice bir güreştik. Ama bugün yapamam, şu an üstüm pis. Ay canını yedim. Ay. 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 Oy. Oy. Paşa ne bakıyorsun? Ya üstüm temiz. Paşa vallahi o yüzden sana pek yanaşamıyorum kardeş. <laughs> Ahmet abi sağ ol. Babam öyle ya. Babam biraz kendi sıkıntılı ya. Oğlum, oğlum. Oğlum yerim seni yer. Sağ ol Seyit Ahmet Yaman abi, teşekkür ederim. Hoş geldin. Bakayım babam ne yapmış. Allah. Tamam. Ne çabuk soktuk inekleri ya. Az bir şey inekleri.
Saat 1'den beri yayılım.
Ya. Ben de diyorum bu inekler niye hiç yayılmıyorlar. Bugün ben gelip şey yapacaktım. Ya ben normalde aklımdaki plan. Dedim akşam 5 gibi 4 gibi falan geleyim de dedim. Şu şeyi yapayım. İnekleri yayılıma çıkarayım. İneklerle biraz canlı yayın yapayım dedim 1-2 saat de. O da babam çıkartmış. Ben de canlı yayına başladım. Meğersem birden beri çıkartmış. Kardeşim kolay gelsin, doğdum inekler. Yok abi. İnekler daha doğum yapmadı ya. Eli kulağında bekliyoruz biz de. Benim de işlerim vardı. Bu servis aldık ya, servisin plakasını falan bastırıyordum. Onlarla uğraştım. Vallahi çıkarana kadar canım çıktı. Her yere para ödedim. Şimdi daha yeni bitti işim. Eve geldim, biraz inekleri yayılıma çıkarayım dedim de. Babam çoktan çıkartmış. Şimdi inekleri geri soktuk yayılıma. Selamünaleyküm Recep Kocaeli'den. Merhaba. Aleykümselam Salih abi, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ya bu şimdi bundan sonra havalar hep güzelleşiyor. Bugün olmadı, biraz kısa sürdü de. Gene de olsun. Yarın bir gün işlerim biraz daha hafiflediğinde, bugün çok işim vardı. O yüzden çok şey yapamadım, ilgilenemedim. Yarın falan hava zaten çok güzel. Otlar da güzel. Bizim evin yakınlarında şöyle göstereyim. Buralara falan inekleri çıkarırız, canlı yayın yaparız. İftara kadar bakarız.
Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Biraz kısa oldu ama olsun. Az olsun öz olmasın. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorum yazabilirsiniz. Cevaplayabilirim arkadaşlar. Allah. Şu tavukların yumurtalarını alayım ya. Tavukların kümesi de burası. Minibüsün plak... Abi satı bıraktınız mı? Satı ne kardeş? He, al satı. Ben de abi satı anlıyorum. Al satı bırakır mıyız ya? Al sat bizim işimiz de. Şu an bıraktık çünkü abinin yüzünden. Buna şimdi 850 liraya bunu aldık. Bir de 1 milyon 130 bin liraya bunun şeyini aldık. Plakasını. O yüzden mecbur şu an elimiz biraz dar. Bir de bugün de babam şeyle görüştü. Bu anguslar geliyormuş. Ha bu plakayı aldım da. Babam bana mı bağırıyor? He! Neyi biçeceksin? Ne ki o? Şu plakayı takacaktım ya. Ya tüm parayı kurbana yatırmadık. Şöyle oldu abi ya. Bizim 3 trilyon şimdi bunu harcadık da. O yüzden paramız kısıtlı kaldı. Onu da o anguslara yazıldıydık. Anguslar gelecek işte. O da bugün aradık. Şu plakaları takayım. Anguslar da bir dahaki ay gelecekmiş herhalde. Mersin'e gideceğim. Mersin'den alacakmışız angusları. Aha. İşte bir dahaki ay herhalde. Bir ay sürecek. Bilmiyorum, bakacağız. Asarcık'ta akrabalarımız yok abi. Asarcık'ta akrabamız var mı?
Yok.
<laughs> Plaka ne güzel yakıştı arabaya.
Allah, önüne de taktım.
Yo.
Ay maşallah.
O plakayı alana kadar canım çıktı ya.
Filiz!
Elma mı? Arkaya dikek ya.
Filiz! Namazdadır. Ha buraya diksek Tayyip.
Buraya dikmeyek çünkü buraya şey düşünüyoruz ya. Kamelya yaptırak diyor buraya. Abi ne yazdınız, dur göremiyorum ki. Plakaya kaç para? Abi hattı 1130 liraya aldık. Arabayı da 850 liraya aldık. Bir de 100 lira da diğer giderleri oldu. Sigorta, noter, ıvır zıvır, kürek. O işler. Yani 2 trilyonu geçti. Şimdi Anguslara da bir 3 trilyon falan para ödeyecekmişiz. Al sat yapıyoruz da hafif çaplı yapıyoruz. Şimdi kurbanlıkları falan aldık. Ne?
Başlarız yani yeniden alsata. Yarın gideceğiz bir yere mal almaya. Bir tane inekle dana varmış. Uf, şu tavuk adamdan deli oluyor ya. Gidişe bak bak bak. Tam bir komedi bak. Bak. Ne yaptınız? Yumurtladınız mı? Hava da güzel ama. Bir 5 yumurta verseniz yeter. Fazlasında gözümüz yok kardeş. 20 tane tavuksunuz. Bak kaç yumurta vermişler. Ulan hepsi peşime geliyor yem verdi. Ana bu ne la? Kırmışlar bir tane. Kardeş bu nasıl iş? Vallahi iyi. Niye kırdınız la bunu? Tutamadık ya la 4 tane. Heh. Bunu kırmışlar ya. Kızlar ya bir sürü adamsınız. 4 tane yumurta var. Yem istiyorlar bir de bak. Vallahi yaptığınız ayıp bir şey ya. Terbiyesizlik yapmayın ya. <laughs> Peşimden nasıl geliyorlar bak. Geç çit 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 çit. Geç çit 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 çit. 4 tane yumurta yap, yem bekle. Kardeş olur mu öyle şey? Bak. Şöyle gölgeye geçeyim. Geç çit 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 çit. Baban ne komik adam yazmış. Ne yaptın ki şimdi? Anne burada elma olur mu kardeş?
Cevdet öz başına dikme oraya. Ora kölge olmaz orada.
Bu gölgede olmaz ki. Arkaya ekek.
Dikmiyorum ya, geçici olarak koyayım kurumasın.
Ya o kadar fidancılar da duruyor, ne olacak öyle dediğine bakma.
Tamam dursun, şey yaptım.
Yumurtanın biri kırılmış orada ya.
Kaç tane aldın?
4 tane var da bir tanesi kırılmış. Allah. Aha bir tanesini de ben kırdım. 3 kaldı.
Oraya saman koy sürün.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kapatıyorum yayını. Yarın inekleri çıkarır, belki yine yayın yaparız. Herkese hayırlı Ramazanlar. YouTube'da canlı yayın yaptım da.